Başlamadan önce Loki dizisinin ikinci sezonunun final bölümünü izlemeyenler için video içerisinde spoiler niteliğinde içerikler olacağını söylemem lazım. Sonra Çağrı ayıp etti olmasın. Hazır mıyız? O halde hemen konuya giriş yapıyorum. Şimdi dizide Loki'nin time slipping güçlerinin Kang tarafından verildiği ortaya çıkmıştı. Ama detaylarıyla alakalı pek bir açıklama yoktu. Şimdi ben de bu videoda bu özelliği elde etme şekliyle alakalı birkaç tane düşüncemi paylaşacağım. Öncelikle Kang burada time slipping özelliğini Loki'ye vermiş olduğu belliydi. Hani onu kontrol edip oradan oraya götüren kişi Kang falan değildi. Yani bu özellik Loki'nin kendisinde vardı artık. Bu bariz belli bir şey. Şimdi doğruluğu kanıtlanmamış olduğu için, hani herhangi bir açıklama olmadığı için söylenti diyerek devam edeceğim. Bu söylentiye göre Loki bu özelliği Kang'ın Tempad'inden açılan portaldan geçirilmesiyle elde etti. Ki tek opsiyon da zaten bu oluyordu. Ancak burada eksik bir şeyler var. Birincisi zaman çizgisi, ikincisi de portaldan geçmeyle alakalı. Zaman çizgisi düşüncesi çok iyi olduğu için puştluk olsun diye ilk olarak portal konusuna gireceğim. Şimdi Sylvie'nin öldürdüğü Kang, yani He Who Remains, Loki'nin ne kendisini ne de Sylvie'yi, Sylvie'nin de Loki'yi öldürmeyeceğini bildiği için çıkacak sonucu tahmin ediyordu. Sylvie önce Loki'yi Tempad'le portal açıp gönderecek, sonra da kendisini öldürecekti. Bu yüzden de kendi Tempad'inde bir oynama yaptı. Nasıl bir oynama yaptığı kesin olarak belli değil. Benim düşüncem şu şekilde ki videonun konusu da zaten buydu. Şöyle ki açılan portaldan geçen sadece ilk kişi bu time slipping güçlerini elde edecekti. İlk özellik bu. Eğer farklı şekilde olmuş olsaydı, mesela Kang tamamen portalın özelliklerini değiştirmiş olsaydı, Sylvie defalarca bu Tempad'le açtığı portallardan geçmişti. Açılan portalda Tempad'i kullanan kişi geçince değil de kullanmayıp o portaldan geçirilen kişi bu gücü elde edecek olsaydı, bu defa Renslayer de yine Sylvie'nin açtığı portaldan geçirilmişti. Eğer böyle olsaydı Renslayer'in de bu güçleri elde etmiş olması lazımdı. Şimdi Loki gönderildikten sonra başkalarının da bu Tempad'le açılan portallardan geçme ihtimali olduğu için Kang'ın buna bir limit koyması gerekiyordu. O yüzden bir kişi bu portaldan geçtikten sonra Tempad'in yine normal eski haline geri dönmesi gerekiyor. Zaman çizgisi olayı da şu şekilde. Karakter TVA'nin normal zamanına değil geçmiş zaman dilimine gitmişti hatırlarsanız. Ama böyle bir şey olamazdı çünkü TVA'de bir zaman çizgisi yok. Daha doğrusu TVA zaman kavramından bağımsız bir yerde. Yani Loki zamanın ötesinde olan bir yerde hiç olmaması gereken bir zaman dilimine gidiyor bu portalla. Time slipping olayı da burada ortaya çıkıyor zaten. Loki'nin sahip olduğu temporal aurası karakteri zaman çizgisi üzerinde normalde olması gereken yere, yani geleceğe götürmeye çalışıyor. Ama TVA'de gelecek ya da geçmiş gibi bir zaman kavramı yok. İşte bu yüzden de karakter sürekli olarak TVA'nin farklı zamanlarına git gel yapıyor. Ve bu cümleyi de düşüncelerimi aslında tamamlamış oluyorum. Bu konudaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bana katılmıyor olabilirsiniz ya da benim düşüncelerime ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Sonuç ne olursa olsun üzerine daha sonra tekrardan konuşabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım neler göreceğiz diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Wherever love goes, there is also misery.
It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history.